Nasıl bahsetmem otlaklardan? Onların yeşili tatlı mandalina tadında. Kimsin sen, hangi ahırdansın? Bebeğim, alırım sana parlak can falan. Samanı mideye indirirken yıldızlar parlak. Sürümle gezerim, adım çok sağlak. Tatlısın sen, aynı buzağı gibisin. Ama ben boğa değilim kesin. Onlar arkadan möler. Mö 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 mö. Bildim ki her şey bizde var. Otlak, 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 otlak. Gece saat 3 ahırdayım. Bazen çiftlik, bazen yem peşindeyim. Güzelsin sen taze yonca kokusundan. Kiloyla tartılır samanımızdan. Sen süt veren inek, ben çiftliğin kralı. Mera diyor efsanesin vallahi. Sürüsüz kalmazsın benimle asla. Ot bitse de geçeriz çayıra masrafsız. Onlar arkadan möler. Mö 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 mö. Bildim ki her şey bizde var. Otlak, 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 otlak.